Kanada'da yaşayan Adam Tapp isimli sağlık görevlisi vücuduna elektrik çarptıktan sonra 11 dakika boyunca ölü kaldı. O anları sanki vücudumdaki her bir hücre parçalanıyormuş gibi yoğun bir acı hissettim ifadeleriyle aktaran Adam, ölüm anında yaşadığı fiziksel ve ruhsal deneyimi anlattı. 20 yıldır sağlık görevlisi olan Adam, bir marangozluk projesi üzerinde çalışırken ahşap oyma cihazından vücuduna yayılan elektrik ölümüne neden oldu. Ahşap oyma makinesi tarafından çarpıldıktan sonra yanındaki arkadaşı hemen aletin fişini çekti ve Adam'ın hemşire olan eşini çağırdı. Adam, yaşadığı şokun verdiği dayanılmaz acıya rağmen öldüğünde tek bir noktadan dışarıya bakıyormuş gibi hissettiğini söyledi. Bu sırada fiziki varlığını unuttuğunu ve sadece farkındalık olarak dünyada hissettiğini belirten Adam, "Ölü değildim, hiçbir şey değildim, sadece mükemmeldim. Mutlak bir memnuniyet gibiydi. Sonra bir tür frekansın üzerime doğru akmaya başladığını hissettim. Bu su üzerindeki benzin gibiydi" ifadelerini kullandı. Adam, yoğun bakım ünitesinde entübe halde uyanmadan önce hastanede yaklaşık 8 saat komada kaldı. Ne kadar süredir hastanede yattığının farkında olmayan Adam, sadece birkaç saat orada kaldığını öğrenince şaşırdığını söyledi. Adam, "Birisi bana bunun 5 yıl ya da 10 yıl olduğunu söyleseydi kesinlikle inanırdım" diye konuştu.